Yemeklerin uyumunu aslında çok da birbirine çaprazlama bulmadım. Çok da uyumsuz buldum aslında. Güne ağır bir çorbayla başlamış. Güzel düşünülmüş ama sonraki yemekleriyle, ara sıcağıyla bunu hafifletmesi gerektiğini düşünüyordum. Gözleme. O çorbadan sonra gözlemeye gerçekten gelmesi doğru değil bana göre. Mevsim salatamız var. Hadi mevsim salata e, çorbanın ağırlığını hafifletebilir bize göre biraz. Ama orman kebabı ve tavuklu midye dediğin zaman kırmızı etin yanında beyaz et. Bilmiyorum yani biraz risk almış. Sanırım bu konuda kendine güveniyor ki böyle bir şey düşünmüş. Ben menüyü açıkçası beğenmedim.
Ben senin menünü çok uyumlu buldum biliyor musun? Yani bu menüye uyumsuz derlerse gerçekten kızarım. Çok uyumlu.
Diyen var.
O bilmiş Serkan mı? Kesin odur bilmiş.
O çok...
Her gün mantar çorbası yapıyorum dedi ayol.
<laughs>
Her sonra, gün hangi evde mantar çorbası bitiyor?
Seda Hanım sonra benden cevabını alınca ne yaptı, sustu.
Sanırım paket çorbalardan bahsetti.
Bence de onu diyor. Ne bileyim aklıma gelmedi. Dün diyecektim.
Hazır çorba değil mi? Ondan bahsediyor bence.
Hazır
Kalkıp da ben hoş asla her akşam mantar çorbası yapmam. Niye yapayım?
Semra'nın çorbası çok güzeldi.
mantar Güzeldi.
Mücverine hasta oldum. Yağ çektirmeden sen onu yakmadan nasıl yaptın bak Semra'ya bak. Ondan sonra etini çok beğendim. Pilavına bayıldım.
Pilavı beğendiğinizi herkes anladı zaten Seda Hanım.
Eti de beğendim. Ben yedim hepsini.
Seda Hanım, ben pilavını beğenemedim. Çok yavan geldi bana.
Yok ben beğendim bacım.
Gerçekten hani e, damak tadı diye bir şey var. Farklı demek ki ama hani bana çok yavan geldi.
Çok güzeldi. Tiramisu da eksik.
Ya sanırım ben pilavı çok yoğun seviyorum.
Tiramisu da eksik var. Kız ben pilavcıyım ayol, adım pilavcı benim. Tiramisu'sunda biraz eksik vardı. O da önceden yapılma risk aldı.
Ya benim,
Yoksa sofrası da güzeldi.
benim benim de bu akşam bence
He?
Benim elimde bence bu akşam protein patlaması yaşayacaklar. Hep et, et, et. Seda Hanım, size bir şey itiraf edebilir miyim?
Tabii ki.
Ben ne unuttum biliyor musun?
Ne unuttun?
Tatlının cevizini unuttum. Ama ceviz sizde güzel yapacağıma inanıyorum.
Aa!
Şu an tat...
Ceviz yazmıyor nasıl, boş ver. Ceviz yazmıyor ki. Değil mi?
Ama onu her yapan bilir.
Aa, biz özel yapıyoruz. Semra'nın tiramisu'su değil miydi? Nazan'ın muhallebili kadayıfı deriz.
<laughs> Aynen.
Mengen pilavının içine et giriyor mu? Şimdi et koyacak mısınız?
Tabii ki. Ee, kuzu kuşbaşı onun için aldım.
Hmm, mantarlar da mı oraya?
Evet.
Biraz Özbek pilavına benziyor. Farklı olarak mantar var.
Aslında bunun içine farklı olarak bir de ceviz de olacaktı. <laughs> Oradan da kaldı.
Hmm.
Ama cevizi ben zaten pek sevmiyorum onun içinde. Çok karartıyor. Hani unuttum diye demiyorum. Yanlış anlamayın.
Tabii tabii.
Gerçekten kendim yaptığımda da çok tercih etmiyorum cevizi. Ama tatlı da olsaydı gerçekten güzel olurdu.
Orhan hakkaniyetli pro, şey puan verecek mi sence?
Orhan bence hakkaniyetli puan verir çünkü çok temiz bir çocuk ya. Yüzüne baktığım zaman pırıl pırıl. Yani öyle sağ gösterip sol vuracak bir çocuğa benzemiyor.
Değil mi? Öyle entrika bilen bir çocuk değil.
Yok. E, tatlı bir çocuk.
Temiz çocuk, temiz.
Yaparsa da Sıkıntı yok.
Bugün Nazan Hanım'ın evindeyiz. Ee, iki gündür beraber misafirliklerdeyiz. Önce kendi evimde ağırladım yemek yapamamama rağmen. Dün de Semra Hanım'ın evindeydik. Bugün Nazan Hanım'dan beklentilerim aslında birazcık yüksek. Bazı yorumları yanlış bulsam da kendine özgüvenli biri olduğunu düşünüyorum. Bugün bizi çok güzel yemeklerle ve menüsüyle ağırlayacağını düşünüyorum.
Menüde tavuk midyesi yazıyor ya. Gerçekten midye gibi görünen ama tavuk etinden yapılan bir yemek. Akşama bence şenlik var. Tavuk etiyle mengen pilavındaki kırmızı etin birlikte olmasını yarışmacılarımız çok eleştirecek.
Bu böyle mi sunuluyor mesela? Orman kebabının yanına mengen pilavı mı veriyorlar?
Ee, ben onları şöyle yaptım. Öyle sunulmuyor aslında. Orman kebabının yanına normalde beyaz pirinç pilavı sunuluyor.
Hı.
Ben e, orman kebabını verdikten sonra vegan pilavını tavuk eşliğinde vereceğim. Belki et yemek istemeyen olur diye.
Çok saçma bence. Orman kebabı var, mengen pilavı var ama tavuk midye ne alaka?
Bir şey söyledi. Çift servis açmak gibi bir şey.
Ama iki tane ana yemek oluyor o tabakta.
Ben marifetliyim. Üç tane ana yemek kıvamında bir yemek sunuyorum. Daha ne istiyorsun?
Bu marifet değil, karışıklık.
Ama ben olsam şöyle düşünürdüm. Mesela bunu başka bir yarışmacı arkadaşım böyle bir menü çıkarsa helal olsun derdim ya. Kadın pilavı bile e, bayağı bir zenginleştirerek yapmış. Mengen pilavı zaten bir ana yemeği.
O da bir ana yemek.
Evet. Birisini yetiştiremezsen birisiyle idare ederler.
Genel olarak menüyü ağır ana yemekler buluşması olarak nitelendiriyorum. Ana yemekte üç tane, bana göre üç tane ana yemek var. Merak ediyorum neden böyle bir şeyi tercih etti. Ya eli çok lezzetli ya da menü yapmaktan hiç anlamıyor.